Hani böyle sağlı sollu kroşe yumrukları aldıktan sonra boksör şöyle bir sersemler, biz ona groki olma durumu diyoruz. Şu anda muhalefet o durumda.
Niye toparlayamıyor? Kaç ay geçti?
Hani kendi derdine mi düştü? Evet, kendi derdine düştü ama bu dert ne biliyor musunuz? Ben Emin Bey'e katılıyorum. Bu hezimet. Çünkü öyle bir beklenti yüksek ki bakanlıkları paylaşıyordunuz ya. Anayasa değişikliğinden bahsediyordunuz ya. Komiklik, komiklik yapmanın anlamı yok. Hezimet yaşandı. Şimdi kendi derdine düşmek şu. Ya biz bu başarısızlığa rağmen bir şekilde bunu ne bileyim allayıp pullayıp önümüzde de yerel seçimler var diye koltuğumuza nasıl tutunuruz derdi sardı şu anda. Şimdi gerçekten büyük bir başarısızlık var. Bu neyi gerektiriyor? Değişimi gerektiriyor. Bir de sadece Cumhuriyet Halk Partisi de değil. İYİ Parti de çok başarısız.
Çok.
Meral Hanım çok başarısız. Sen kardeşim beş yıl önce hiçbir örgütün yok. Çıkıyorsun, merkez sağ beklentisi olduğu için dokuz buçuk oy alıyorsun. Ayrıntısında hata yapabilirim. O, o bağlamda bir oy alıyorsun. Beş yıl sonra örgütün var, desteğin var, paran var. Aynı oyu alıyorsun. Başarısızsın ya. Bir de kendi oy potansiyelini Kemal Bey'e mobilize edememiş.
Evet.
Ve bunun çok büyük örnekleri var. Hatta partinin genel merkezinden ona değil buna gibi yönlendirmeler de var. Hani o konuyu fazla açmıyorum.
Nasıl yani? Biraz açabilir. Yani İYİ Partililer Kılıçdaroğlu'na oy vermedi mi?
Sinan'a verin diyor, yönlendirme bile oldu.
Hmm.
Şimdi bir değişime ihtiyaç var. Bir de bugün hani dürüst ve adil seçim değil, ağzınızı açamazsınız. Bakın ya zamanında konuşacaktınız, dürüst ve adil seçim için mücadele edecektiniz. Ben bunları hem köşemde yazdım hem ekranlarda anlattım. Eğer bugün o mücadeleyi vermiyorsanız sonsuza kadar susacaksınız. Daha bitmedi. Sayın Erdoğan'ın üçüncü defa Cumhurbaşkanlığı seçimine girme şansı yoktu. Bir anayasa ihlali yapıyor. Siz bu anayasa ihlaline sesinizi çıkarmıyorsunuz. Bir de ne diyorsunuz biliyor musunuz? Biz onu siyaseten yeneriz.
Y S K.
İstifa etmen lazım.
Evet.
Meral Hanım, istifa etmen lazım.
Tabii.
Sen anayasa ihlaline sessiz, şöyle söyleyeyim.
Bunu ilk Kılıçdaroğlu meşrulaştırdı.
Bunun bayraktarlığını esasında Meral Hanım yaptı.
Y S K nasıl olsa dedi reddetmeyecek.
Bakın bunun bayrak... E o zaman var ya, hiç mücadele etmeyin.
Yani
Bırakın meclisi gidin ya.
Evet.
Anayasa değiştirmeye kalkan tabii yüzde yüz.
Yani bunun siz bunun hesabını ver. Bir de şimdi seçmen, hangi seçmen bu? Recep Tayyip Erdoğan'la devam etmek istemeyen, Türkiye'nin felakete evrildiğini düşünen seçmen kendini şu anda aldatılmış, terk edilmiş, umutsuz hissediyor. Size şöyle söyleyeyim. Değişim olmadan katılmıyorum size. Bunu yerel seçimde gönderemez. Halk gitmeyecek.
Hmm, yerel seçim başarısız olunur muhalefet.
Bakın, bakın bu, bu çok net. Bir de buradaki seçmen bilinçli seçmen. Hani bugün Türkiye'nin aydınlık yüzü dediğimiz üreten, entelektüel seviyesi yüksek, bugün spordan her türlü alana kadar Türkiye'yi temsil kabiliyeti yüksek bir potansiyelden bahsediyoruz. Bunları siz sandığa götüremezsiniz. Değişime ihtiyaç var.
ayağa kaldıramazsınız.
Peki Bir de bu nasıl değişim biliyor musunuz? Sadece kişisel yüzler bağlamında değişim de değil. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne geliyorum. İYİ Parti için ancak o kadar söylerim. Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Bu parti kimliğini kaybetti.
Evet, doğru.
Bakın bu, bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir parti.
Bahsettiğim şey.
Cumhuriyette devrimleri yapmış bir parti. Siz bu partinin kimliğinden vazgeçtiniz. Şimdi bir mutabakat metni var. Ya mutabakat metninde siz bir kere laiklik yazmıyor ya.
Bir kere evet bunu söylemediler.
Ya laiklik olmadan ahlak olmaz. Laiklik olmadan kadın erkek eşitliği olmaz. Laiklik olmadan demokrasi olmaz.
Hukuk devleti.
Bir defa, bir defa yazmıyor. Niye? Ürkütmeyelim. Bir de ittifaka karşı değiliz. İttifak demek Cumhuriyet Halk Partisi millet temsilcilerini karşı tarafa vermen demek değil ki. Zaten baraja takılmıyorlar. Kendi başlarına girsinler.
Ne alabilirse onu al.
Bırak. Niçin? Niçin? O zaman şöyle ben anlıyorum sen. O gruptan siz kendi adınızı çıkarabilmek için onlara siyasi rüşvet veriyorsunuz.
Aynen böyle oldu zaten.
Bakın siyasi rüşvet veriyorsunuz.
Tabii.
Şimdi siz bunun hesabını vermek zorundasınız. Bakınız değişim. Baykal'dan örnek verdiniz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti içi demokrasi olmadığı doğru. Baykal döneminde var mıydı? Yoktu. Ama Baykal döneminden bir fark var biliyor musunuz? Parti ilkelerinden vazgeçti.
Aynen katılıyorum.
Bakın Cumhuriyet Halk Partisi otuzların Cumhuriyet Halk... Ya bu ülkede ne yapıldıysa otuzlar zamanında yapıldı biliyor musunuz?
Çok doğru. Çok
Bugün sosyal medyada gördüm. Erbakan'ın bir konuşması var mecliste. otuzların Türkiye'sini savunuyor biliyor musunuz? Sen otuzların Cumhuriyet Halk Partisi'ni değiliz diye sen ihanet ettin. Bakın nasıl bizim anayasamız varsa partilerin de nesi var? Programı var.
Program. Tüzüğü var.
Ve tüzüğü var. Ya sen programa ve tüzüğe ihanet etmişsin ve seçimi kaybetmişsin. Tek yapman gereken ne biliyor musunuz? İstifa etmen ve demokratik bir seçimin önünü açman. Şimdi o alternatif isimlere bakıyorum. Ya sorunun sorumlusu veya müsebbibi çözümün belirleyicisi olmaz. Şimdi Özgür Bey çıkıp konuşuyor. Güzel de konuşuyor. Sağ olsun. Severiz onu. E, hepsinden sonra sorumlusun. Bu parti ilkelerinden vazgeçerken laiklik tehlike değildir derken sen de yanında değil miydin Kemal Bey? He? Tüzük. Tüzükte mi yazıyor bir insanın yedi kere milletvekili adayı yapılması? He? Nasıl yaptınız? Yani onun için bunların kesinlikle e, hesabının verilmesi lazım. E, mesela e, Ümit Özdağ bir e, metin imzalattı.
Utanırım C H P Genel Başkanı olarak ben onu.
Ya ne o metin?
C H P'nin felsefesi.
Anayasa.
Anayasanın, anayasanın ilk dört maddesi.
Kurucu madde.
Ya ben bunu imzalamam biliyorsun, suratına fırlatırım. Ya bu ülkede derim ki bu ilk dört maddenin kurucu ideolojinin güvencesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ama o da biliyor ki halkta böyle bir algı var. Cumhuriyet Halk Partisi bu kurucu ideolojiden vazgeçebilir endişesi var. Onun için ona imzalıyor. Nasıl imzalarsın?
Türker Bey, peki acaba altılı masanın diğer işte Deva'nın vesaire oldu ya bu altmış altıncı madde.
Sen belirleyici değil misin?
Onun için mi acaba bir imza mıydı? Ya bilmiyorum, sadece şey yapıyorum. Onun adına bir garanti miydi?
Ama şöyle söyleyeyim. Geçmişte yaptıkların, yani Kemal Bey'in on üç yıldır yaptıklarıyla tutarlı.
Kesinlikle. Sadece o değil.
Tutarlı.
C- C H P içerisinde de bu eğilimde olanlar var.
Bir de bakın,
Hı hı. Yani numaralı cumhuriyetçiler, işte liberaller, bazı siyasal Kürtçüler, siyasal İslamcılar. Yani C H P içerisinde de böyle e, eğilimi olanlar var. Ve şu an partiyi yönetiyorlar yani.
bir de bir buçuk yıl, bir buçuk yıl toplantı yapıyorsunuz.
Yani bir kişi gitmesiyle olmaz diyorsun. Zihniyetin
Bir buçuk yıl. Ya Cumhurbaşkanlığında daha önemli makam var mı? Niçin konuşulmuyor?
Hiç yani son, son bir
en sonu o kaldı.
Hani şeyde vardır bir işte Sküz'e getirmeye mi çalışıyorsun? Evet, oraya getirmeye çalışıyorsun. He? Daha bitmedi.
En sonu o kaldı.
Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri kan kaybediyor. Belki önümüzdeki e, şeyde değil mi? Aradan sonra şeyi konuşacağız değil mi?
Tabii tabii konuşacağız. Yaş kararları.
Yaş, yaş, yaş olmuş parti şurası.
Yarın toplantı var.
Evet.
Bakın parti şurası.
Onu ikinci bölüme bırakalım istersen.
Genel bağlayayım o zaman.
Tamam.
Silahlı kuvvetler kan kaybederken, anayasa ihlali yapılırken, Genelkurmay Başkanı'nın komutan yetkisi elinden alınırken niçin sesini çıkarmıyorsun?
Tarikatlar devleti parsellerken.
Onun için şöyle söyleyeyim. Bir de o e, gemi konusu da doğru bir benzetme olmamış. Uzmanlık alanlarından birisidir denizcilik.
Kaptan gemi, liman. Hı.
Partiler, parti gemileri hiç limana gelmez biliyor musunuz? Daima uygun rüzgarlara göre yelkeni trim eder, yelkeni trim eder ve devamlı seyir yapar. Limana gelmek ne demek? Limana gelmek ne demek biliyorsunuz? Talip terbiye paydos demek.
Evet.
Onun için Kemal Bey'in o benzetmesi de doğru değil. Ondan beklenen şu: istifa etmek, istifa edeceğini söylemek, demokratik bir seçimin önünü, kurultayın önünü açmaktır.